Ay sevdiklerim, akşam hepinizi düğünüme bekliyorum.
Aşkım, hadi gidelim.
Hadi gidelim. Ay çiçeği fırlatmayı unuttum. Ay ne olur ne olmaz, birilerinin şansı mansı da nerede evde kalmışları kısmeti açılır. <laughs>
Bu bize mi laf geçirdi kız?
Ne demişler? Ederinden fazla değer soytarıyı kral eder. Tam da bu örnekteki gibi yani.
Ay bana geldi.
Huriye teyze ver şu çiçeği ya. Sana zaten çelenk gelmeyecek mi yakında?
Çamaşırcı ne olacak?
Deme kız öyle ya. Yazık kadına. Üzülür. Huriye teyze.
Evde kalanlaraymış bu çiçek. Gördün değil mi nasıl alay etti bizle? Sen daha otur bu mahallede otur.
Doğru diyorsun. Roma'daki dedemler de beni yanlarına aldırmak istiyordu. Ama ben daha egzotik deyip bu mahallede oturmayı tercih ediyorum.
Kızım, bodrum var, bodrum ya. Ortalık var ya kımıl kımıl genç, yakışıklı ve altına çiziyorum zengin koca adaylarıyla dolu. Gel şu endamınla beachlerde böyle bir salın. Senden yansıyan ışıkla ben bile zengin koca bulurum.
Hadi bana göre değil kızım bu işler. Gidelim.